Ne zaman kızarttım bunu? Ne zaman yaptım? Çok güzel olmuş falan. Sarımsaklı da olunca biraz daha aroma veriyor, nefis oluyor. Yamula patlıcanlarımı akşamdan yıkadım, kurudular böyle. Patlıcanlarımı güzelce pijama gibi soydum. Şimdi küp küp doğrayacağım. Çok fazla da kalın olmasını istemiyorum. Böyle incecik de olup kurumasın kızartırken. Bu şekilde. Böyle iyi. Bismillahirrahmanirrahim. Afiyetle yiyelim inşallah. Böyle kızartacağım inşallah bunları. Kışın bu hazır yemek oluyor. Çok güzel oluyor. Patlıcan, biber, sarımsak, bunların hepsini kızartıyorum. En son koyuş şeklimi de göstereceğim size. Kışın da bir tane patates veyahut da iki tane patates <clears throat> yine böyle kuşbaşı kızartıyorsunuz. Yaptığınız patlıcanı, biberi de onun içine koyuyorsunuz. İsterseniz sarımsaklı yoğurtlu yapıyorsunuz. İsterseniz sade yapıyorsunuz. Sadece öyle domatesli, salçalı, soslu öyle yiyebiliyorsunuz. Artık bu kadar kızardığı yeter. Gördüğünüz gibi bembeyaz kızardı. Hiç kararmadı. Şahane kızardı. Şöyle birazcık tuzlayayım zaten. Sosunu falan koyduğumuz zaman da tuzu güzel olacak. Bu şekilde. Şimdi biberlerimi temizledim. Videoda uzun sürmesin diye hepsinin içlerini temizledim. Çekirdeklerini çıkarttım. Domatesimin de kabuğunu soydum, hazırladım. Şu şekilde doğrayacağım. Kızarttığım patlıcana sos olacak bu. Allah'ın izniyle. Bismillahirrahmanirrahim.
Bu gerçekten video olsun diye değil, yani izlensin diye değil. Bu çok güzel bir yemek oluyor. Şahane oluyor yani. Şey yapsanız, koysanız dolapta hiç dolap kokusu falan almıyor. Zaten bunu saklama kabına koyup koyuyorsunuz. Poşetlere falan koymuyorsunuz. Kavanoza da konmaz bu. Zeytinyağı döküyorum böyle. Zaten patlıcanlarımız yağına kızarttık ya. Onun için de buna da çok da zeytinyağı da koymuyorum. Kendi kavrulacağı kadar. Bolca da bir sarımsak koyuyorum. Birkaç tanesini üzerine şeyden sonra biraz diri kalsın istiyorum içinde. Atarım içine. Bunlar da kavrulsun. Tuzunu atıyoruz. Çabuk kavrulsun, biberler çabuk ölsün diye. Patlıcanda tuz yok. Bu sostaki tuzla onu haşır neşir yapacağız. Kabukları soyulmuş domatesler. Hemen karıştırmayacağım. Öbürlerini de kesmeye devam ediyorum. Bahçe domatesi biraz sulu oluyor. Bunun da etlisini, güzelini bulunca şişe domatesini aldım. Bundan da güzel oluyor. Kalan sarımsakları da atıyorum. Şimdi melemen diyelim buna. Sosumuz hazır oldu. Bunların böyle beyaz beyaz durduğuna bakmayın. Pişti onlar da. Çok güzel oldu. Çok suyundan koymadan şimdi hazırlayacağım inşallah. Önce böyle biraz koyuyoruz.
Böyle. Patlıcanlarımız çok güzel pişmişler. Yamula patlıcan olduğu için beyaz beyaz güzel kızardı. Böyle. Bu sene de buna koyacağım. Misafiriniz gelince şaşırıyor mesela, diyor ki yaz ne zaman kızarttın bunu, ne zaman yaptın? Çok güzel olmuş falan. Sarımsaklı da olunca biraz daha aroma veriyor, nefis oluyor. Bunu servis yaparken ben iki tane ya da üç tane patates şakşukanın kızartıldığı gibi şöyle kuşbaşı kuşbaşı kızartıyorum. Onu da buna katıyorum. Çok güzel oluyor. Herkese afiyet olsun. Şu şekilde de kaldırıyorum. Havasını da şöyle alıyor. Bu şekilde dolabımın içine koyuyorum. Bunlara geçen sene de patlıcanlı soslu koymuştum. Bu sene de aynısını koyayım dedim. Herkese afiyet olsun. İnşallah şifa olur.